İşte böyle. Annem bu konularda çok hassas olduğu için ben de mecburen...
Bu evin eski bir konak olduğunu söylemiş.
Ne?
Annem paşa torunu. Böyle şeylere çok önem verir.
Evi başkalarıyla paylaştığımızdan hiç mi söz etmedin?
Eğer söyleseydim kimlerle paylaştığım konusunda bir soruşturma başlatır, sonunda sorun çıkarırlardı. Yalnız sizi biliyorlar.
Kusura bakma Ayten bacı da neden bu kadar gıcık oldun şimdi belli oluyor.
Sen kendi gıcıklığına bak.
Arkadaşlar lütfen.
Annem her şeyime karışır. Yalan söyledim çünkü yine bana müdahale edecekti. Özür dilerim.
Ne olacak peki? Yarın baban geliyor. Her şey ortaya çıkacak. Doğruyu söyleyebilecek misin?
Ne yapabileceğimi bilmiyorum.
Üzülme Ayten bacı. Baban ne kadar kalacak?
Birkaç gün herhalde. Emekli Subaylar Derneği'nin bir semineri varmış.
İyi. Haydar'la biz birkaç günlüğüne Berat Gül'de kalabiliriz zannımca.
He. Zaten çocuğun evine de hiç gitmemiştik.
Teşekkür ederim.
Vahit amca ile Zeliha yengenin balayında olması da işi kolaylaştırıyor tabii.
Pekala. Şimdilik durumu Ayten'in söylediği gibi yansıtalım ama...
Ama?
Ayten güç toplayıp gerçeği ailesine anlatana kadar. Bu iyi bir fırsat Ayten. Sonsuza kadar yalan söyleyemezsin, değil mi?
Eyeliner.
Firkete.
Koyu ruj.
Sprey.
Ter. Tamam. Operasyon başarıyla tamamlanmıştır.
Baba ne yaptınız da?
Aa.
Olağanüstü.
Aa.
Asiye çok güzelsin.
Bana bakın, dalga geçeni vururum ha.
Aa, ne dalgası Asiye?
Ama...
Bambaşka biri oldun.
Asiye, Asiye lütfen. Her şeyim sana bağlı.
Tamam. Zaten öyle olmasa boyatır mıyım kendimi böyle şebek gibi? Şimdi tamam. Ne yapacağım onu söyle.
Bak şimdi, sen bu konağın sahibesisin.
Heh, sahibesiyim, tamam.
Konak sana paşa dedenden kalmış.
<laughs> Paşa dedemden. <laughs> Oldu.
Aa, ne paşası olsun? Neydi dedenin adı Asiye?
İmdat Reis derlerdi.
Tamam. İmdat Reis Paşa.
Heh.
Tamam.
Peki görevi?
Balıkçıydı.
Heh. Aa, olmaz. Sarayda padişahın balıkçı başısı diye bir ünvan yok.
Doğru.
Tamam. Pervancı başı olsun.
Heh. O ne?
Bilmem. Nasıl olsa kimse de bilmez. Tamam mı Asiye?
Tamam. Dedem padişahın pervaneci başısıydı.
Heh.
Baban da diplomattı.
Yok be, nerede? İlkokulu bitirememiş ki diploma alsın.
Diplomat, diplomat. Bu başka.
He, e, tamam öyle olsun.
Neyse. Şimdi biraz da dil ve diğer şeyler üzerine çalışalım ha?
Heh.
Şeker kızıma iyi sürpriz olacak.
Ay, ya bizim yüzümüzden de yerinizden oldunuz. Ay.
Eh, artık bu iyiliğimizi unutmazsınız herhal.
Ara sıra Berat Gil'e de uğrayın. Özleriz valla.
Hı hı.
Hadi tamam tamam, zaman daralıyor.
Hadi görüşürük.
Güle güle.
Allah Allah. Yani çocukların iki ayağını bir papuca soktun Ayten. Daha babanın gelmesine bir saat var.
Ay ne olur ne olmaz. Bak ben bile şimdiden terminale gidiyorum. Trafik falan tıkanır Allah korusun. Babam randevularında saniyelik gecikmelere bile çıldırır.
Biz de mi Berat'a taşınsak acaba?
Ay.
Hadi fiziği kaçırdık, bari laboratuvara geç kalmayalım.
Çay elinden öteyi ciğerimi ciğerimi ciğerimi. Ne çabuk geldiler de. Aa.
İyi günler.
İyi günler dayı, buyur.
Ayten Mutlugil burada mı oturuyor hanımefendi?
Ha, ne yapacaktın?
Bendeniz babasıyım efendim. Demir Mutlugil.
Oy. Buyur. Yani buyursunlar Demir dayı. <laughs> Demir dayı beyefendi. Ben şeyim.
Ev sahibi sizsiniz herhalde.
Evet. Evet, oyum. Asiye. Dedem İmdat Reis Çavuş. Yok, çavuş olur mu? Şey, paşa, paşa, paşa. <laughs> Padişahın şeyci başısı, e, çarkçı başısı. Yani padişahın takasının çarkçı başısı. <laughs> Babam da diplomalı.
Pardon?
Ben de efendim, buyursunlar. <laughs>
Memnun oldum Asiye Hanım. Ayten yok mu?
Seni, sizi karşılamaya gitti dayı bey. Hmm, Efendi baba, aman beyefendi. Buluşamadınız mı?
O benim otobüsle geleceğimi sanıyor. Annesi de öyle sanıyor. <laughs>
Buyurun, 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 buyurun. <laughs>
Bizim hanım uçaktan korktuğu için beni de bindirmez sağ olsun. Niçin o kadar vakit kaybedeyim efendim? Tamam, otobüsle gidiyorum dedim. Atladım uçağa. Pırrr. Neymiş efendim?
Atladın uçağa, pır.
Hem Ayten'i evde yakalarım, sürpriz yaparım dedim.
<laughs> İyi halt ettin. <laughs> Ne iyi etmişsin?
Efendim?
Nuz diyeyim yani. <laughs> E peki ne olacak? Kız gitti otobüse de.
Netice itibariyle eve telefon ettiği zaman geldiğimi öğrenecek değil mi? Demek ki neymiş?
Eve telefon edip öğrenecekmiş. Bir şey içer misiniz efendi bey?
Efendim zat-ı âlileri lütfederse bir kahvelerinizi içerim.
Kim?
Yok, kahve ben yapacağım da.
Efendim çok zahmetler olacak size.
Yok yok, bir şey olmaz. Tamam. Orta mı?
Hanımefendi sade lütfederlerse.
Ederiz canım, ne var? Sen, siz burada keyfine bak da. Ha? Ha, hadi.